Amerika'dan alışveriş yapmak işte bu kadar kolay. Amerika Sepetim. amerika sepetim nokta com web sitesine gir ve üye ol. Üye ikonuna tıkla. Açılır pencereden üye ol sekmesini seç. Formu doldur ve üye ol butonuna tıkla. Amerika adresin hazır. Şimdi alışveriş zamanı. Alışveriş yaptığın siteye gir ve sepetini oluştur. Ardından sipariş adımına geç. amerika sepetim nokta com'daki sana özel adres bilgilerini kopyala. Alışveriş yaptığın sitedeki adres formuna bu bilgileri yapıştır. Şimdi tek yapman gereken paket oluştur seçeneğine tıklamak. Paket formuna gerekli bilgileri gir ve paketini oluştur. Amerika'ya gönderim yapan her siteden dilediğin her ürünü adet ve ücret sınırı olmadan istediğin sayıda ve fiyatta satın al. Farklı sitelerden alışverişlerini Amerika Sepetim'le tek kargoda birleştir. Gümrük ve kargo işlemleriyle uğraşmadan alışverişin tadını çıkar. Amerika Sepetim. Detaylı bilgi almak ve hemen alışverişe başlamak için web sitemizi ziyaret et.